Eylül ayı gelince hasat toplandı, kışlık hazırlıklar tamamlandı ve sanki nihayet derin bir nefes alabiliriz gibi gelir. Boşalmış bahçe topraklarınıza baktığınızda haklı bir gurur duyarsınız. Ama biliyor musunuz? Tam da bu huzur anında çoğu bahçıvan kritik bir hata işler. Sessizce ve fark ettirmeden bir sonraki yılın neredeyse tüm hasadını çalan bir hata. Bugün bu problemi mikroskop altında inceleyeceğiz ve Eylül bahçenizi bir risk bölgesinden gelecekteki bolluğun güvencesine nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğim. Çoğumuz sonbaharı bahçe sezonunun sonu olarak görürüz. Yapraklar sararır, günler kısalır, doğa uykuya dalar. Biz de onun bu sessiz çağrısına uyar, tüm bahçe işlerini ilkbahara erteleriz. Bu yaklaşım nesilden nesile aktarılan eski bir alışkanlıktır. Büyük annelerimiz toprak dinlenmeli derlerdi. Ancak modern ziraat bilimi buna bambaşka bir açıdan yaklaşıyor. Kışa bırakılan boş ve çıplak toprak aslında bir dinlenme değil. Aksine tüm hastalık ve zararlılara açık bir yara gibidir. Ve bu yanılgı bizim Eylül ayında yaptığımız en büyük hatanın temelini oluşturuyor. İşte size en büyük hatamızın o ilk ve en yaygın yanılgısı. Her şeyin bittiği tatlı yanılgısına kapılmaktır. Bu manzarayı gözünüzde canlandırın. Son havucu da topraktan çekmiş, bahçeden bir kova dolusu taze pancarı taşımışsınız. Sırtınız biraz ağrıyor belki ama içinizde tarifsiz bir huzur ve hak edilmiş bir gurur var. Kilerler tıka basa dolu, raflar kavanozdan geçilmiyor. Bu yılki göreviniz tamamlandı. Vicdanınız rahat bir şekilde bahçe sezonunu kapatabilir, kapıya kilit vurup ilkbahar damlalarına kadar bahçeyi unutabilirsiniz sanırsınız. Tanıdık bir duygu, değil mi? İşte tam da bu rahatlama anında yatıyor sorunun kökeni. Boşalmış, özenle temizlenmiş toprağa bakıp şimdi biraz dinlensin diye düşünürüz. Boş bir sebze yatağını düzenin ve bitmiş bir işin işareti olarak algılarız. Oysa doğa için boş, üzeri hiçbir şeyle örtülmemiş toprak dinlenmek demek değildir. Bu tam tersine büyük bir stres kaynağıdır. Tıpkı kış boyunca pencereleri ve kapıları ardına kadar açık bırakılmış bir ev gibi. Biz oradan ayrılırız ama toprağımızda gözlerden uzak, bambaşka bir yaşam başlar. Ve inanın bana bu yaşam hiç de hoşunuza gitmeyecek. Kapı arkanızdan kapanır kapanmaz, savunmasız sebze yataklarınızda gerçek bir hayatta kalma mücadelesi başlar. Saldırıya ilk geçen görünmez ama çok sinsi bir düşman, erozyon. Önce rüzgar gelir. Soğuk, şiddetli sonbahar rüzgarları bahçenizde engelsizce eser. Bu rüzgarlar toprağın en küçük, en hafif ve en önemlisi en verimli parçacıklarını kolayca alıp götürür. Bu sadece toz değil. Bu, yıllarca kompost ve gübre ekleyerek oluşturduğunuz o kıymetli humus. Rüzgar onu öylece savurarak bahçenizin bereketini komşularınıza veya en yakın hendeye taşır.
Ardından sonbahar yağmurları devreye girer. Bunlar artık o nazik yaz sulamaları değil. Ağır, soğuk damlalar çıplak toprağa çarparak yapısını bozar. Su artık eskisi gibi iyi emilmez. Akıp gitmeye başlar, küçük akıntılar oluşturarak yolundaki her şeyi süpürür. Toprağın en üstteki en besleyici tabakası sebze yataklarınızdan kelimenin tam anlamıyla akıp gider. Hayal edin ki biri pastanın üzerindeki tüm kremayı dikkatlice sıyırıp size sadece kuru bir kek bırakıyor. İşte erozyon da toprağınıza tam olarak bunu yapıyor. Ama akıp giden toprak buzdağının sadece görünen yüzü. Asıl felaket içeride yaşanıyor. Su ve toprak parçacıklarıyla birlikte gelecek hasat için hayati öneme sahip o değerli besinler. Azot, fosfor, potasyum da topraktan yıkanıp gidiyor. Bir düşünsenize. Tüm yaz boyunca bahçenizle ilgilendiniz, bitkilerinizi beslediniz, kompost, kül veya mineral gübre verdiniz. Gelecek sezon için toprakta besleyici bir banka oluşturdunuz. Ama şimdi sonbahar yağmurları tüm bu hazineleri toprağın derin katmanlarına sürüklüyor. Öyle ki çoğu bitkinin kökleri oraya asla ulaşamaz. Bu çay demlemeye benziyor. İlk demlemeler en yoğun ve faydalı içeceği verir. Sonra geriye sadece soluk bir su kalır. İşte yağmurlar da toprağınızı böyle demliyor ve ilkbahara geldiğinizde o eski zenginlikten eser kalmıyor. Yaz boyunca verdiğiniz emekler ve yatırımlarınız sonbahar sularında adeta yok oluyor, toprağı aç ve bitkin bırakarak. Doğa bildiğiniz gibi boşluk sevmez. Kültür bitkileriniz sahneden çekilir çekilmez yerlerini hemen yeni davetsiz misafirler alır. Yabani otlar tohumları yıllarca toprakta pusuya yatar. Tüm yazı domateslerinizin ve salatalıklarınızın gölgesinde uyuyarak sabırla zamanını bekledi onlar. Ve işte o an geldi. Boş, nemli ve hala ılık sonbahar toprağı. Onlar için her şey dahil konseptli 5 yıldızlı bir otel adeta. Ayrık otu, kazayağı, kara hindiba gibi en inatçı ve istilacı yabani otlar köklerini tam da şimdi salıyor. Sadece filizlenmekle kalmıyor, aynı zamanda güçlenip kışa hazırlanmak için iyice yerleşiyorlar. Ve ilkbaharda tohum paketlerinizle bahçenize geldiğinizde sizi tertemiz bir tarh değil, bu istilacıların oluşturduğu sık ve yemyeşil bir halı karşılayacak. Ekime başlamak yerine toprağın her santimetresini onlardan geri almak için tonlarca çaba ve zaman harcamak zorunda kalacaksınız. Fakat yabani otlar karşı karşıya olduğumuz tek sorun değil. Boş, üzerleri açık ekim alanlarınız bütün bir zararlı ordusu için adeta mükemmel bir kış sığınağına dönüşüyor. Patates böceği, tel kurdu, danaburnu, sümüklü böcekler, çeşitli larvalar ve tırtıllar gibi birçok zararlı kışı rahatça geçirecek bir yer arayışına giriyor.
Ve siz de onlara adeta lüks daireler sunuyorsunuz. Onlar rahatça toprağın gevşek üst katmanlarına gömülüyorlar. Burada ne don ne de kuşlar onlara ulaşabiliyor. Orada bütün koloniler kuruyorlar, yumurtalarını bırakıp bütün kışı huzur içinde uyuyorlar. Bahar geldiğinde toprak ısınır ısınmaz aç ve dinç bir şekilde uyanacaklar. Peki onların ilk kahvaltısı ne olacak biliyor musunuz? Sizin o taptaze, narin fideleriniz. Zararlıların donarak ölmesine veya kuşlara yem olmasına izin vermek yerine toprağı çıplak bırakarak siz aslında onlara sıcak ve güvenli bir kışlık tatil köyü inşa ediyorsunuz. Siz bizzat kendi ellerinizle gelecekteki mahsulünüze yönelik bahar saldırısı için adeta bir üs kuruyorsunuz. Hastalıklarla da durum tam olarak böyle. Mantar sporları, bakteriler, fitoftora, mildiyö, külleme ve çeşitli çürüklüklere yol açan etkenler. Hepsi bitki artıklarında barınır. Tüm büyük bitki atıklarını titizlikle temizlemiş olsanız bile enfekte olmuş yaprak ve sapların mikroskobik parçacıkları yine de yüzeyde kalır. Sonbahar yağmurları ve rüzgarları bu hastalık etkenlerini tüm bahçeye yayar. Çıplak, korunmasız toprak ise onların kışı geçirmesi ve çoğalması için ideal bir ortamdır. Sporlar toprağın üst katmanında mükemmel bir şekilde hayatta kalır. Uygun koşulları sabırla bekleyerek ilkbaharda ilk sıcaklıklar ve nemle birlikte aktifleşir ve yeni bir güçle genç, henüz güçlenmemiş bitkilere saldırırlar. Toprağı çıplak bırakarak aslında hastalıklar için bir kuluçka merkezi oluşturmuş olursunuz. Enfeksiyonu ilkbahara kadar adeta konserve edersiniz ki bir sonraki sezonunuzu garantili bir şekilde mahvetsin. Toprağı iyileştirmek yerine onu gerçek bir zaman ayarlı bombaya dönüştürürsünüz. Pekala, şimdi aranızdan bazıları itiraz edebilir. Durun bir dakika. Ama ben zaten her şeyi eksiksiz yapıyorum ki tüm bitki kalıntılarını son yaprağına kadar temizliyor, bahçeden çıkarıyor, yatakları kazıyorum. Benim düzenim kusursuz. İşte tam da bu noktada başka bir büyük yanılgı yatıyor. Bitki kalıntılarının titizlikle temizlenmesi elbette önemli ve gerekli bir adım. Gerçekten de zararlıların ve hastalıkların önemli bir kısmını bu yolla ortadan kaldırmış oluyorsunuz. Ancak bu tek başına kesinlikle yeterli değil. Bu sadece kozmetik bir işlem, bir nevi hijyen. Bu dişlerinizi fırçalayıp aynı zamanda sadece şekerle beslenmeye devam etmeye benzer. Problemin yüzeysel kısmını ortadan kaldırıyorsunuz ancak kök nedenini çözmüş olmuyorsunuz. Çıplak, hatta kusursuzca temizlenmiş ve kazılmış toprak bile yine de erozyona, besin maddelerinin topraktan yıkanıp gitmesine, yabani otlara ve toprağın derinliklerine saklanmayı başarmış zararlılara karşı savunmasız kalır.
Sizin o kusursuz düzen dediğiniz şey maalesef sadece bir kontrol yanılgısıdır. Aslında böyle steril bir bahçe yatağı kış boyunca adeta kanayacak açık bir yaradır. Peki ne yapmalıyız diye sorarsınız belki. Bu sonbahar hataları kısır döngüsünü nasıl kıracağız? Cevabı şaşırtıcı derecede basit ve etkili. Eylül ayının ilk ve en önemli kuralı şudur. Asla hiçbir koşulda toprağı çıplak bırakmamak. Toprağı kışa giydirmek gerekir. Onun için en iyi, en faydalı ve en güzel kıyafetse sideratlar veya diğer adıyla yeşil gübrelerdir. Bunlar ürün elde etmek için değil, toprağın kendisi için fayda sağlamak amacıyla ektiğimiz bitkilerdir. Hardal, yulaf, çavdar, facelya, fi seçenekler oldukça fazla. Kök sistemleriyle toprağı herhangi bir kürekten daha iyi gevşetirler. Yapısını havadar ve nem tutucu hale getirirler. Yeşil kütleleriyle adeta canlı bir örtü gibi toprağı rüzgardan ve yağmurdan korur, erozyonu tamamen durdururlar. Yabani otlara geçit vermezler. Donlar geldiğinde ise ölür ve harika bir organik gübreye dönüşürler, sonbahar boyunca biriktirdikleri her şeyi toprağa geri kazandırırlar. Bu, toprağınızı aynı anda beslemenin, korumanın ve sağlığını iyileştirmenin en basit ve etkili yoludur. Tam da bu noktada en inatçı bahçe mitlerinden biriyle karşılaşıyoruz. Bu mit der ki, Eylül ayında bir şey ekmek için artık çok geç, hiçbir şey yetişmez. Birçok kişi takvime bakıp soğukların yaklaştığını görünce hemen pes eder. Ama bu kökten yanlış bir düşünce. Eylül ayı, özellikle de ilk yarısı, soğuğa dayanıklı yeşil gübre bitkileri ekmek için mükemmel bir zamandır. Beyaz hardal, yulaf, çavdar veya facelya gibi bitkiler hafif donlardan etkilenmezler. Çok hızlı çimlenirler ve kalıcı donlar başlamadan önce oldukça iyi bir yeşil kütle oluştururlar. Çiçek açmaları veya tohum vermeleri gerekmez. Onların asıl görevi toprağı koruyacak o yeşil örtüyü oluşturmaktır. Sadece 10-15 santimetre boya ulaşsalar bile bu bile toprağa muazzam bir fayda sağlayacaktır. Asıl işlevleri şunlardır: Toprağı örtmek, kökleriyle havalandırmak ve toprak mikroorganizmaları için besin sağlamak. Öyleyse tereddüt etmeyin. Eylül'de yeşil gübre ekmek geç değil, aksine tam zamanıdır. Bir diğer yaygın hata organik gübreleme ile ilgili. Sonbahar geleneksel olarak gübreleme zamanıdır. Ve ne yazık ki birçok kişi hala eski alışkanlıkla taze, yani tam olarak yanmamış gübre kullanır. Mantık ilk başta çok sağlam gibi görünebilir. Kış boyunca gübre çürür ve ayrışır, İlkbaharda da bitkiler hazır besine kavuşur.
Ancak gerçekte bahçenize iyilik değil, adeta bir kötülük yapmış olursunuz. Birincisi, taze gübre ayrışırken çok fazla ısı ve amonyak salgılar. Eğer ayrışma süreci tam olarak tamamlanmazsa, bu durum gelecekteki fidelerin köklerini kelimenin tam anlamıyla yakabilir. İkincisi, taze gübre, danaburnu veya mayıs böceği larvaları gibi zararlılar için gerçek bir ziyafettir. Onları gübrelemiyor, aksine resmen besliyorsunuz. Üçüncüsü ise içinde hazmedilmemiş çok sayıda yabani ot tohumu içerir. Taze gübre kullandığınızda kendi ellerinizle bahçelerinizi birkaç yıl boyunca ayrık otu ve kazayağı gibi istenmeyen bitkilerle doldurmuş olursunuz. Bu basit kuralı aklınızdan çıkarmayın. Sonbaharda bahçe yataklarınıza sadece tamamen yanmış gübre, yani iyi ayrışmış çiftlik gübresi veya olgun kompost kullanmalısınız. Odun külüyle ilgili de sıkça yapılan bir hata var. Harika bir potasyum ve fosfor gübresi. Aynı zamanda mikrobesin kaynağıdır. Ancak çoğu bahçıvan ne kadar çok olursa o kadar iyi düşüncesiyle onu tüm araziye bolca serper. Fakat kül söz konusu olduğunda bu kural işlemez. Külün güçlü bir alkali olduğunu unutmamak önemlidir. Onu düşüncesizce ve büyük miktarlarda uygulayarak toprağınızın pH dengesini aniden değiştirebilirsiniz. Çoğu bahçe bitkisi nötr veya hafif asidik toprağı tercih eder. Toprağı aşırı alkali yaparak bitkiler için bazı önemli besin elementlerine erişimi engellersiniz, toprakta mevcut olsalar bile. Bitkilerde kloroz başlar, zayıf gelişir ve hastalanırlar. Böyle bir hatayı düzeltmekse çok zor ve uzun zaman alacaktır. Bu nedenle külü ölçülü kullanın. Metrekareye bir bardaktan fazla olmamak üzere ve sadece toprağın gerçekten asidik olduğundan emin olduğunuz alanlarda uygulayın. Denge demişken sonbahar toprağınızı kapsamlı bir kontrolden geçirmek için ideal bir zamandır. Çünkü ilkbaharda her zaman bir zaman sıkıntısı yaşarız. Ekimler, fide dikimleri derken başka hiçbir şeye yetişemeyiz. Ama sonbaharda hasat bittikten sonra farklı yataklardan sakince ve acele etmeden toprak örnekleri alıp asitliğini yani pH değerini kontrol edebilirsiniz. Bunun için her bahçe merkezinde bulabileceğiniz basit ve uygun fiyatlı turnusol kağıtları içeren test kitleri mevcuttur. Peki bu neden önemli? Toprağınızın kesin pH değerini bilerek asitliğini gidermeniz gerekip gerekmediğini anlayabilirsiniz. Eğer toprağınız asidikse dolomit unu, kireç veya kül gibi maddeleri tam da sonbaharda toprağa eklemek en iyisidir. Kış boyunca bu maddeler toprağa eşit şekilde yayılır ve asitlik seviyesini nazikçe dengeler. İlkbahara geldiğinizde artık hazırlanmış, dengelenmiş ve her türlü mahsulü Ekime hazır bir toprak sizi bekliyor olacak. Bu basit işlem gelecek sezonda size hem zamandan hem de gübre maliyetlerinden büyük ölçüde tasarruf ettirir. Bahçıvanlar arasında yıllardır bitmeyen en hararetli tartışmalardan birine geldik şimdi. Sonbaharda toprağı işlemek mi, işlememek mi? Geleneksel derin sürümün, yani toprağı alt üst ederek kazmanın savunucuları bu yöntemle hem yabani otların hem de zararlıların yok edildiğini iddia ediyor. Doğal bahçecilik taraftarları ise bunun toprağı adeta öldüren bir barbarlık olduğunu dile getiriyor. Gerçek her zamanki gibi ortada bir yerde duruyor. Derin kazı ya da işleme toprağın doğal yapısını ciddi şekilde bozuyor. Kökler ve solucanlar tarafından oluşturulan hava ve su kanallarını tahrip ediyor. Verimsiz toprak katmanını yüzeye çıkarırken verimli üst toprağı ise derine gömüyor. Ve en önemlisi toprağın en büyük yardımcıları olan sayısız faydalı mikroorganizmayı yok ediyor. Modern yaklaşım ise toprağı 5-7 santimetre derinliğinde bir kültivatör veya bel küreği ile yüzeysel olarak gevşetmekten geçiyor. Bu, yabani otların köklerini kesmeye ve toprağın havalanmasını artırmaya yeterli. Üstelik toprağın canlı yapısını da koruyor. Eğer yeşil gübre ekimi yaptıysanız o zaman toprak işlemeye hiç gerek kalmaz. Bitkilerin kökleri tüm bu işi sizin yerinize fazlasıyla halleder. Eylül ayı soğuk ve yağışlı geçtiyse ve artık örtü bitkisi ekmek için gerçekten çok geç olduğunu fark ettiyseniz ne yapmalısınız? Her şey bitti mi? Sebze yataklarını boş mu bırakmak zorunda kalacağız? Elbette hayır. Harika bir alternatif var. Malçlama. Göreviniz aynı. Toprağı örtmek. Ancak canlı, yeşil bir örtü yerine organik bir malzeme kullanacaksınız. Bunun için saman, kuru ot, biçilmiş çim, sağlıklı ağaçlardan dökülen yapraklar, ufalanmış dallar veya iyi olgunlaşmış kompost harika seçeneklerdir. Yapmanız gereken tek şey malçı sebze yataklarının üzerine en az 10-15 santimetre kalınlığında kalın bir tabaka halinde sermektir. Bu tabaka tıpkı bir palto gibi toprağı donmaktan ve erozyondan koruyacak, aynı zamanda yabani otların büyümesini engelleyecektir. Kış ve ilkbahar boyunca malçın alt katmanı çürümeye başlayarak toprağı besin maddeleriyle zenginleştirecek ve solucanlar için harika bir besin kaynağı olacaktır. Bu, toprağın verimliliğini korumak ve artırmak için basit ama inanılmaz derecede etkili ve ekstra çaba gerektirmeyen bir yöntemdir. Oysa malçlama gibi basit bir konuda bile dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta, potansiyel bir yanlış vardır. Kullanacağınız malçın kaynağı son derece önemlidir. Asla ama asla yataklarınızı örterken Hasta bitkilerin yeşil kısımlarını kullanmayın. Örneğin mildiyö bulaşmış domates veya patates artıkları, kabuklu bit veya külleme hastalığına yakalanmış ağaçların yapraklarını da tercih etmeyin. Böyle bir malzeme kullandığınızda toprağınızı korumak yerine aksine onu enfekte edersiniz. Kelimenin tam anlamıyla yataklarınızı mantar sporları ve zararlılarla dolu bir battaniye ile örtmüş olursunuz. Onlara kışı geçirmeleri için ideal koşullar yaratırsınız. Böylece ilkbaharda yeni fidelerinize garantiyle saldırmalarını sağlarsınız. Bu nedenle malç seçimine en az tohum seçimi kadar özen gösterin. Sadece sağlıklı, temiz ve organik malzeme kullanın. Yatağı gelecekteki sorunların kaynağı olacak bir malzemeyle örtmektense hiç malçsız bırakmak çok daha iyidir. Hadi en önemli ama gözle görülmeyen yardımcılarınızdan bahsedelim. Bunlar toprağınızda yaşayan milyarlarca mikroorganizma ve elbette toprak solucanları. Toprağı canlı ve bereketli kılan tam da onlardır. Organik maddeleri işleyerek bitkiler için kolayca erişilebilir besinlere dönüştürürler. Nemi iyi tutan ve havayı geçiren o kümeli toprak yapısını da onlar oluşturur. Bu adeta yer altında çalışan bir verimlilik fabrikasıdır. Şimdi bir düşünün, toprağınızı kışa çıplak bırakırsanız ne olur? Bu çalışan ordusunu hem evinden hem de yiyeceğinden mahrum bırakmış olursunuz. Bitki örtüsü veya malç olmadan toprağın üst katmanı donar, kurur ve faydalı mikroorganizmaların çoğu ölür. Toprak solucanları ya derine çekilir ya da onlar da yok olur. Bahar geldiğinde toprağınız sadece verimsiz değil, adeta ölü ve cansız bir hal alır. Bu kırılgan ekosistemi yeniden canlandırmak için ise yıllar gerekebilir. Toprağınızı sonbaharda koruyarak aslında en başta bu küçük yardımcılarınıza sahip çıkmış olursunuz. Sonbahar bakımında çoğu kişinin gözden kaçırdığı ancak kritik öneme sahip bir nokta daha var. Sulama. Hasat zaten kaldırıldı, boş kalmış bahçe yataklarını sulamak neden gerekli olsun ki diye düşünebilirsiniz. Ancak eğer sonbahar kurak, yağışsız ve sıcak geçiyorsa toprak kurumaya başlar. Kuru toprak aslında ölü toprak demektir. İçindeki tüm mikrobiyolojik süreçler durma noktasına gelir. Az önce bahsettiğimiz faydalı bakteriler de ölür gider. Yeşil gübre ektiyseniz onların büyümesi için suya ihtiyaçları var. Organik gübre ya da madde eklediyseniz onların da ayrışma sürecine başlaması için yine neme ihtiyaç duyacaktır. Bu yüzden eğer 1-2 haftadan fazla yağmur yağmadıysa ve hava kurak gidiyorsa üşenmeyin ve bahçe yataklarınızı güzelce sulayın. Bu sadece bitkiler için değil, toprağın kendi canlılığını koruması için hayati bir sulamadır.
Böylece toprağın mikroflorasını yani mikrobiyal yaşamını korur, organik kalıntıların daha hızlı bir şekilde değerli humusa dönüşmesini sağlarsınız. Bu küçük bir dokunuş gibi görünse de bahçenizin genel sağlığına devasa bir katkı sunar. Eylül ayı, bahçe yatakları boşaldığında ve tüm araziniz gözünüzün önündeyken stratejik planlama için en uygun zamandır. Ekin rotasyonundan bahsediyorum. Birçok bahçıvan yıllardır aynı bitkileri aynı yerlere ekiyor. Domates seraya, lahana o büyük yatağa, havuç da buraya. Bu pratik ve alışılmış bir yöntem gibi görünse de toprağın verimsizleşmesine ve hastalıkların birikmesine giden dosdoğru bir yoldur. Her bitki topraktan belirli besin maddelerini çeker ve arkasında kendine özgü zararlıları ve hastalık etkenlerini bırakır. İşte bu yüzden hafızanız tazeyken sonbaharda bir kağıt alın ve bahçenizin planını çizin. Bu yıl nerede ne yetiştirdiğinizi işaretleyin ve hemen aynı plan üzerinde gelecek yıl nereye ne ekeceğinizi belirleyin. Şu basit kuralı unutmayın. Aynı aileden bir bitkiyi önceki yerine 3-4 yıldan daha kısa sürede ekmeyin. Sonbaharda hazırlanan bu basit plan gelecekte sizi birçok sorundan kurtaracaktır. Bahçenizin sadece tek yıllık sebzelerden ibaret olmadığını unutmayın. Eminim bahçenizde sonbaharda özel ilgi gerektiren çok yıllık bitkiler de vardır. Bunlar çilekler yani bahçe çilekleri, kuş üzümü, bektaşi üzümü ve ahududu gibi meyve çalılarıdır. Onları kışa bakımsız bırakmak, gelecek yılın mahsulünü ciddi şekilde riske atmak demektir. Sonbaharda mutlaka bir temizlik budaması yapmalısınız. Çalılardaki tüm eski, hastalıklı ve kırık dalları kesmelisiniz. Çileklerin eski yapraklarını temizleyin. Ardından fosfor potasyum içerikli gübrelerle beslemelisiniz. Bu elementler gelecekteki verim için çiçek tomurcuklarının oluşumundan sorumludur ve bitkilerin kışı daha iyi geçirmesine yardımcı olur. Azotlu gübreleri sonbaharda kesinlikle vermemelisiniz. Çünkü bunlar genç sürgünlerin büyümesini teşvik eder ve bu sürgünler kışın donarak ölür. Gübrelemeden sonra kök bölgesini kompost veya yanmış gübre ile iyice malçlayın. Bu tür bir özen çok yıllık bitkilerinizin gelecek sezondaki sağlığına ve verimliliğine yaptığınız bir yatırımdır. İşte şimdi asıl can alıcı noktaya geliyoruz. Bahsettiğimiz bu kritik hata belirli bir eylem değil, tam aksine hareketsizliktir. Yani hasat bittikten sonra tüm işin de bittiğini zannetmektir. Aslında gelecek yılın hasadı için görünmez ama en önemli mücadele tam da Eylül ayında başlıyor. Toprağı çıplak bırakmak ona dinlenme fırsatı vermemek demektir.
Onu doğanın, yabani otların, zararlıların ve hastalıkların merhametine terk edersiniz. Böylece ilkbahara gelindiğinde dinlenmiş ve güç dolu bir toprak yerine tükenmiş, hastalıklı ve verimsiz bir toprakla karşılaşırsınız ki bu toprak iyi bir hasat vermekte yetersiz kalır. En iyi tohumları almak, fide dikmek, takviye yapmak gibi tüm ilkbahar çabalarınız boşa gidecektir. Çünkü bu temeller daha sonbaharda sarsılmış olacaktır. Özetle gelecek yılın hasadının asıl sırrı ilkbaharda değil, Eylül ayında atılır. Asıl göreviniz toprağı korumak ve beslemektir. Yeşil gübreler kullanın, malç yapın, olgun kompost ekleyin, ekimlerinizi planlayın. Sonbahar bakımını sıkıcı bir görev olarak değil, gelecekteki bereketinize yapacağınız en önemli yatırım olarak düşünün. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer öyleyse lütfen beğenmeyi ve yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir soru. Sonbahar bahçe bakımında daha önce yaptığınız en büyük hata neydi? Ya da belki kışa hazırlık için kendi denenmiş bir sırrınız mı var? Yorumlarda bizimle paylaşın, gelin deneyimlerimizi karşılıklı olarak aktaralım.